Leyla'nın mutfağından herkese merhabalar. Bugün cupkek yapacağım. Öncelikle 2 adet yumurtamı kabın içerisine alıyorum. Hemen ardından yarım su bardağından biraz fazla çay şekeri ilave ediyorum. Biraz çırpıyorum şekerle yumurtayı birlikte. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı süt, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozumu ilave ediyorum. 2 su bardağı unumu ilave ediyorum. Daha sonra mikserle bir dakika kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum böyle oldu. Şimdi kapların içerisine yerleştireceğim. Bir kepçe yardımıyla böyle yerleştiriyorum kaplarımın içerisine. Keklerim böyle oldular. Hepsini kapların içerisine yerleştirdim. Fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt serdim ve şimdi üzerine damla çikolatalarımdan her birine 3-4 tane ekliyorum. Evet hanımlar, keklerim böyle bitti. Önceden ısıttığım 150 derecelik fırınıma atıyorum. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi cupcake'lerimin son durumu çok güzel oldular. Bakın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Evet hanımlar, görmüş olduğunuz gibi cupcake'lerimin son durumu çok güzel oldular. Bakın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.